Direkt çekeceksin beni mesela. Çek şimdi.
Basılı tutmayacak mıyım?
Evet, basılı tutacağım.
Tamam.
Bak mesela düştüm ya. Tak.
Ha, hiçbir şeye basmasam da yani W'ye S'ye falan basma. Düş bakayım.
Bak düştüm. Çek eyle.
Boş ver. Boş ver gel ya.
Şu şeye gel. <laughs> Çıkamıyorum. Gel şu şeye gel. Çek şimdi. <laughs>
Çekemem.
Boyum bitmez ya.
<laughs>
Hadi bakalım. Anladın değil mi muhabbeti?
Anladım ama sen çok da düşmemeye çalış.
Bak şimdi düşüyorum, E'ye bas. Hop bak geldim. Hop buradayım. Evet başladık.
Nerede? Neredeyiz?
<laughs>
Bak birileri düşüyor. Ha, kuşmuş. Tamam. Hadi gel.
Hadi go'ladık. Gel. Takip et beni.
Şuradan.
Evet. Bence biz bunu var ya tek de yaparız.
Ay ay.
Tamam rahat ol. Sen de bence. <laughs>
<laughs>
Oley. Evet Seda Hanım. Çek beni hemen. Çek beni hemen.
Gelsene.
Hemen çek beni. Çek.
Gelsene. Ya gel. Ben kendim çıkarım ha.
Tamam gel. <laughs>
<laughs>
Gel takip et.
Hey, you actually think you stand a chance of
Bir şey söyleyeceğim. Burada
Evet.
escaping from here? I bet 10 souls you'll fall long before you catch
checkpointler falanlar var mı?
Bak şimdi beni takip et.
even a glimpse of sunlight.
Zıpla zincire.
Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge, as
Beni takip et diyorsun, sen yoksun.
Yavaş yavaş.
I Of course I was.
Yavaş yavaş.
My apologies there. This man is just too entertaining.
Gel tamam. Olacak.
<laughs> Back to work I go.
Hayatım hadi.
Kamerayı ayarla. Yavaş yavaş. Tın tın. Çok iyi. Çok iyi. Yavaş. Hızlı gitmene gerek yok.
<laughs> Sen bir düşüyorsun kalkıyorsun.
<laughs> Yok o sende öyle gözüküyordur. Ben düşmüyorum şu anda.
Şu an düşmedim zaten de. Arada bir oluyor böyle şeyler.
Bence bize bu kadar tırmanmak yeter bak hayatım.
<laughs>
<laughs> Yol yakınken dönelim ha. Bu kadar. Gel.
Gel direkt, ne zıplıyorsun gel.
Ben değişik şeyler deniyorum. Bak şuraya zıplarız gel.
Şuradan.
Yo yo gel gel. Direkt
Gel. Ya gelsene. Sevdiğim. Ay şimdi gel de çek.
beni çek. <laughs>
Gel de çek.
Ya gerek yok. Şu kestirmeden giderdik yani.
Yani ne kestirmesi, kazıklar var şey. Hayatım bugün yaşamayı garantileyecek misin ya? <laughs> Ya gelsene.
<laughs> Çek beni, çek beni, çek beni, çek beni.
Gel sevdiğim gel.
E'ye basılı tut. Heh. Süpersin.
Süperim tabii ki.
Dur bekle.
Oo.
Tamam tuttum, tuttum. O sarı şeylerin üzerinden zıplayacağız herhalde aynen.
Gel.
Bak şimdi bak sağdan zıplarız gel.
Sarı.
Öyle değil bak gel.
Buradan nasıl zıplayabilirim? Ha şuraya.
Bana bak. Aynen. Tamam gitme. Bunların üzerinden zıplıyoruz.
Aynı anda. Oh.
<laughs> Abi bu bitmez böyle ya.
Çok kötü yere gittik ya. En başa.
Hop. Hop.
Allah. Ya hayatım ama bir deneseydik.
Deneseydik dedin, sen takıldın.
Ben mi oldum?
Boku bana atma. Zincir değiyor falan değil yani.
Yapacak bir şey yok. Birisini atmam lazım.
Tamam, buradan zıplayacaksın ya, bitti. Abi.
<laughs> Zıpladık, karşıya geçtik direkt.
<laughs> Eyvah eyvah ya. Eyvah eyvah ya. <laughs> Ya bak bu böyle.
Ya dur tamam, onu bilerek yaptım. Hayatım sen bilerek mi bu karakteri seçtin? Yoksa
<laughs> Karakterden yani değil mi?
şu platformda mı yaşlandın?
Evet, çok iyisin. Çok iyisin. Tamam, bekle, heyecan yapma. Heyecan yapmana gerek yok. Tamam, süpersin, gel.
Bilerek yaptım demiştim sana.
Şu aralardan geç. Takip et beni.
Takip ediyorum da niye düşüyorsun ki?
Zıpla. Tamam.
Ne oldu? Gel.
Çok iyisin. Bak çok iyisin. Aynı anda.
Teşekkür ederim.
Gel.
Nereye uçtun? Hayatım ben buradayım. Sen neredesin?
Tamam, güzel. Şans eseri geçtik. Bir daha zıpla bunun üzerine.
Sen zıplıyorsun, ben zıplamaya çalışıyorum.
Hadi beni çek. Çekersin beni. Güzel. Tamam. Buradan nereye gidiyoruz? Gel içeriden geçelim.
<clears throat> Oy yandım.
Gel şu merdivenden. <clears throat> Bence bunu yaparız biliyor musun?
<laughs> İki platform geçtik diye sendeki bu özgüven nereden geldi? Gel.
Evet, bekle, oradan mı?
Buradan işte. İkimiz aynı yerde bekleyebiliyor muyuz acaba? Ay ay bak mesela. <laughs>
<laughs>
Sen niye dengeni kaybettin ki? İkimiz aynı anda gidebiliyor musun?
Evet. Sen şuradan şöyle. Kamerayı tepeden tutarsan daha rahat olur. Gel. Bir gideceğimiz yere bakalım mı?
Çok karışık gözüküyor.
İleriden
Bence sen bir şey yap ya. Bak. Şuradan gideceğiz.
şu kafataslarını atlarız ya, gel bak peşimden gel.
Evet.
Soldan. Yok oradan değil.
Ay. Nereden oradan?
Düşme sakın.
Buradan karşı tarafa atlayacağız işte.
Yok bak gel peşime gel.
İyi de ben direkt oraya atlamak istedim zaten.
Şimdi bak şuradan soldan zıplasak bence tutar ya.
Hayır ya, imkanı yok, tutmaz sevgilim.
Deneyelim.
Ya tutmaz sevgilim, düşeceğiz boştan yere.
Tamam hadi gel.
Ya boştan yere.
Nereye atlıyoruz acaba?
Beni de çekseydin.
Çekebiliyorum ya. <laughs>
Nereye düştün?
Orada düşmemen lazım. Düşüyorsan da space'le bir şeyler yap.
Soldan mı ilerliyorsun?
Sen beni takip et. Gel. Ya şimdi takip et. Çıktık ya. Zıpla şuraya. Allah dur. Gel.
<laughs> Ben de senin hareketleri yapıyorum.
<laughs> Dur bekle.
Tamam, şu öndeki kuru kafaya git.
Yola bakmam lazım.
Şuraya gel.
Dur bakayım, yola bakmam lazım.
Evet, bu üstten zıplayacağız işte, gel.
Tamam burası nereye gidiyor ama?
E tamam, kuru kafaların olduğu yere gidiyor işte, görmüyor musun?
Hadi gel.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Düşme sakın düş.
Ay.
Tamam süpersin. İşte böyle. Devam et. Tam dibine gelmeden zıpla. Tamam zıpla şimdi oraya. Güzel, bir şeye basma. Geldim ben de. Sol tarafa zıplayacağız. Güzel. Şimdi yürü. Düşmeden. Güzel. Allah düşüyordum. Allah yapma. Heh. Zıpla direkt karşıya. Güzel. Gel. Şu üst tarafa.
Buradan nereye zıplayacağız?
Direkt üst tarafa herhalde. Zıpla. Süper. Tamam. Soldakine atlayacağız, tamam mı? Ben söyleyince 1, 2, 3. Koş. Gel. Tamam. Çık buna.
Well done. You've climbed a ladder.
Niye çıkamıyorum?
Feeling proud, are you?
Normal W tuşuna bas.
Dur, devam.
Climb, but don't get too carried away.
Heh.
This ladder leads only to a level you will fail.
Geliyorum.
<laughs> Ne komik çıkıyorlar lan.
But indulge in your false beliefs.
Hop.
Ah, I relish giving
Oley.
Düşme sakın oradan.
false
Sen niye böyle özürlü gibi çıkıyorsun ya?
Böyle zincire bağlanmışım, görmüyor musun? Ya vurmasaydın iyiydi.
Ben vurmadım ya. Yapış oraya. Yapış oraya.
Yapışamadım.
Hadi.
Ya ben bu donuyor ya.
Tamam. Gel. Şurada. Dur bekle bekle. Geri gel. Geri gel. Geri aşağı in. Heh. Şimdi gel. Şu bak vuruyor ya. Vurduktan sonra çıkacağız.
O zaman ikimiz birlikte çıkacağız.
Şimdi.
Böyle sabaha kadar çıkarız.
Şimdi aynen.
Ay.
<laughs> Neyse çok gitmedik. Çok gitmedik. Gel.
Ya ben niye atlayamadım?
Hadi gel.
Çeker misin?
Çektim.
Gel. Çok fazla çıkma, bekle. Buradan da çık. Çık. Gel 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 gel. Güzel. Bekle. Gel. Hızlı gel.
Ben kesin öleceğim burada.
<laughs>
Bak vuracak. Aha vurdu. Ama son ayağıma vurdu.
Tamam. Çok geri gitmedik. <laughs> Evet, gel.
<laughs>
Olacak. Olacak. Arkadaşlar seste bir problem yok değil mi? Bir kontrol edin de söyleyin. Biz şimdi duymuyoruz tekrarını. Hadi gel.
Ay ay. Alsana beni. <laughs>
<laughs>
Ya çıkabilirdik sevdiğim. <laughs> En son geliyorsun. İlla karşısından mı olacak ya?
Bekle.
Ne alaka?
Bekle. Geri gel.
Ya geçeriz ya.
Bekle.
Of hadi geldim. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Bu oyunda koordinasyon çok önemli biliyor musun? Sana vuracak şu anda.
Ben kesin öleceğim. Bak kesin öleceğim şu an. Vuracak. Bak dedim. Çünkü beklemiyorsun. Beklesen.
Bak şu an o şeye yapışman lazım mesela.
Ya nasıl?
Yapış.
Yapıştık işte. Ya neyin acelesi bu?
Tamam, isyan etme. Gel.
Pardon.
Ha, zıplamana gerek yok. Direkt düz yürü ya.
Tamam.
Merdivenden inince direkt düz yürü.
Bak yapıştım. Hadi gel.
Bekle. Bekle.
Ya bekliyorum.
Az aşağı in. Kafana vuracak.
Bekliyorum.
<laughs> Hadi gel. Bekle. Tamam. Şimdi. Evet. Bir yeri daha geçtik.
500. denemeden sonra.
Şeyden sonra space'e basmana gerek yok. Neyden olsun? Merdiven bitiyor ya.
Ben orada space'e basıyorum. Ne bileyim ben. Anladım.
Gel.
Nereden gideceğiz?
Bunu atlayacağız.
Aa, aa. <laughs> Sen ayağımın altından kay.
Ya bir bekle, bir bekle ya.
<laughs>
Ne olur ya.
Ne bileyim ayağımın altından kaydı. Her şeyine kızıyorsun be sen de.
Atlayacağız gelince. Atla. <laughs>
<laughs> Boş ver. Ben karşıya geçerim buradan. Bıraksana.
O zaman beni de çek.
<laughs> Ya <laughs> bırak.
Dön beni çek. Dön beni çek.
Ya dönemem.
E'ye basılı tut. E'ye basılı tut. Dön beni çek.
Dur. Dur. Dönemiyorum. Hayatım ya. Kendin zıpla.
Hadi dön. Dön beni çek.
<laughs> Çevireceğim de kayıyorum.
Mouse'u çevir. Tamam kay, bir şey olmaz ha. Evet. Bu kadar zor değil. Gel.
Gerildim. Ya ben seni kurtardım. Hadi gel ya.
Gel. Geldim hadi.
<laughs> Hayatım.
Çekiyorum. Gel.
Tamam. Geldim. Buradayım. Hadi gel.
Bekle. Beraber. Güçlerimizi çok gitme. Tamam. Bir şey yok.
<laughs> Sen ne yapıyorsun öyle geri geri atlıyorsun?
<laughs> Bir şey yok. Buradayım. Buradayım. Sakin olalım.
Buradan mı gideceğiz?
Ne? Bilmiyorum ki. Evet. Haydi bismillah.
Geleni atlayacağız. Hadi gel.
Zıplayarak. Bak buradan zıplamamız lazım. Zıpla üstünden.
Ha böyleymiş.
Bir daha zıpla. Gel.
Tamam, sıkıntı yok ya. Ben bir şekilde geçtim.
Tamam. Çok iyi.
Dur dur.
Çok iyisin. Çok iyisin. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Değilim. <laughs>
Hadi 1, 2, 3.
Ben demiştim değilim diye.
Tamam ben çektim. Sakin ol. 1, 2, 3.
Çok atlıyorum. <laughs> Sıkıntım bu. <laughs>
Tamam güzel. Atlıyorum. 1, 2, 3. Sinir.
Oynamam vallahi, zincir mincir kopartırım. <laughs>
Ya zıpladın ya. S'ye bas.
O zaman önce ben zıplayayım. Çek beni. <laughs> Öyle yapma.
Ya zıpladın ya.
Bekle. Bekle bir.
Tam zıpladın.
Ben zıplayayım. Ama bak zinciri kısa tutuyorsun.
Dön geri dön.
Gelemiyorum.
<laughs> Harekete bak ya.
Nereden çekmeye çalışıyorsun? Çeksene.
Tamam çekiyorum.
E hadi.
Gel.
E gelemiyorum. Geldim.
Bak şimdi. Zıpladın ya. Bir gitme bir. Bak zıpladın ya şu. Bitti. Gel.
Ya çok gidiyorum işte ya. Çeker misin?
Şuradan zıplayacağız, tamam mı? Geri gel. 1, 2, 3. <laughs> Bu sefer de ben gittim. <laughs> Of bu bitmez ya. Hadi gel. 1, 2, 3. Süpersin. Tamam. Az geri gel ortada. 1, 2, 3.
Lazım.
1, 2, 3. Tamam. Evet, süpersin. Süper. Atla karşıya. Tamam. Yaptık, bunlar bize basit ya.
Nereden gideceğiz? Merdiven var şurada. Merdiven değil mi bu?
Nerede? Tamam gel.
Merdiven. Gel, burada ne var? Buranın içerisinde.
Bir şey yok. Bomboş. Ev işte.
Ya belki dedim merdiven falan varsa dedim.
Ha bak burası nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Dur bir mantığını çözeyim.
Biz koşacağız koşacağız. Onlar birleşince ortaya atlayacağız. Sonra bir daha.
Hayır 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 hayır. İki kere zıplama var burada. Bak şimdi şöyle geldi ya. Peşinden gidiyoruz, zıplıyoruz, bir daha zıplıyoruz. Çok iyi anlattım değil mi?
Hayır.
Abi benim dediğim mantık da olabilir ki bak koşuyoruz tamam mı? Onlar birleşiyor ya. Koşuyor onlar birleşirken zıplıyoruz araya düşüyoruz sonra bir daha ileriye gidiyoruz.
Anladım. Tam hatırlayamadım ya.
Senin dediğini yapalım.
Herkes. Dur bak. Bekle, az geri gel. Az geri gel.
Tamam iyiyim ben böyle.
<laughs> Bak şimdi. Geliyor ya. Geldi. Peşinden gidiyoruz, zıplıyoruz. Tamam mı? Bekle. Anlatıyorum önce. Geldi bak. Uzaktakini dikkat et. Geliyor bize. Geldi. Peşinden giderken zıplıyoruz şu anda. Sonra bir daha zıplıyoruz. Tamam mı?
Çok saçma.
Ben sana söyleyeceğim. Yok. Bunun mantığı bu. Bak şimdi.
Tamam.
Yürümeye başlıyoruz. Başla, zıpla. Bir daha zıpla. Allah.
Ay.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben seni tuttum.
Hadi.
<laughs> Bir şekilde geçtik bak.
<laughs>
<laughs> Gel. Bu oyun normalde böyle geçilmiyor ama. Bekle, zıplayacağız. Nereye zıplayacağız ama?
Buraya.
Tamam, şu ortalığa, ortalığa. Güzel, güzel. Tut oraya, tut oraya. Beni çek. Dön beni çek.
<laughs> Ya, hayatım, hayatım gel.
Dön beni çek, dön beni çek. Heh, güzel. Süpersin.
Buraya nasıl tutunacağız?
Bilmiyorum ki.
E ile mi acaba?
Geri gel.
<laughs> Ya sevdiğim.
<laughs> Git. Çek beni, çek beni, çek beni. Hadi çek beni, dön çek beni.
Ha, çek çek.
Ya o bir de buraya. <laughs> Hadi gel. Burayı şansa bir kere geçmiştik ama.
Ya bu gelsene işte ya.
Şansa bir kere geçmiştik ama. Bundan sonra gidiyoruz. Go. Zıpla. Bir daha. Süpersin.
Biliyorum.
Tamam. Gel, burası basit. Gel. 1, 2, 3. Güzel. Şuna. 1, 2, hop. Tamam tamam.
Hmm.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bekle, çekeceğim seni. Güzel. Tamam.
Buraya nasıl zıplayacağız?
Şimdi buna nasıl zıplayıp tutuyoruz ya? Geri gel, geri. <laughs> Bizi almadın. <laughs> Buna nasıl tutuyoruz ya?
CTRL falan mı tutunuyorsun acaba? Zıpla bir CTRL'ye bas.
Yok. Shift'le mi tutuyoruz acaba? He, tamam tamam, çözdüm.
Ay göstermiyordu.
Çözdüm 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 çözdüm.
Ay.
Geri gel, ne olur ne olur. Güzel. Tamam. Çözdüm.
Neyle tuttun?
Space'e basılı tutuyormuşuz.
Bana gerek yok ya.
<laughs> Sen öyle şey yap ya, dolaş orada.
<laughs> Ben böyle geleyim.
Sen orada dolaş.
Beni saldın mı?
<laughs>
Nerede duracak bu?
Tamam. Geçiyoruz gel. İndirecek bizi şimdi şuradan.
Hop. Abi Thanos mu yoksa Seda abla mı? Güç bakımından Seda daha güçlü.
And here I am again. Oh, seeing your progress is I'm not sure.
Tamam, arabayı sen kullan. Hadi <laughs> gel gel bakalım nasıl kullanacaksın. E'ye bas.
Chaotic. Now, I've decided to give you a little help, so here's a card designed especially to speed up your journey.
Tamam hadi. Devam et bakalım. WASD mi?
Well, to hasten your inevitable downfall, should I say.
WASD. Aa, evet öyleymiş.
<laughs> Oh, but don't get your hopes up.
Bu şey gibi oldu. Anne babam geliyor.
Cards will be accelerated.
<laughs>
<laughs> Ay ay ay.
Hadi bakalım.
Hayatım bunu sen kullansaydın.
Evet evet. Senin ehliyetin var ya. Hadi.
Var da.
<laughs> Gideriz bence.
Öyle var.
Bence gideriz hadi. Ben arkada şu an rahatım. <laughs> Tek de geçersin bence.
Hayatım. Ay, ay. Traktör kullanıyorum şu an.
D ile döneceksin ya. <laughs> Zor değil. Dön.
Bak sıfıra sıfır gidiyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Bence riskli, riskli ama yine de sen bilirsin. Bas geç ya.
Buradan ben geçemem ki.
Geçersin.
Bak arkayı döndürdü.
<laughs> Biraz yanladık.
Arkayı döndürdü.
Biraz yanladık ama olsun, bir şey olmaz hadi.
Eski yancılardan kimse.
Evet.
Ya ben bunu sabaha kadar geçemem ya.
Yaparsın ya. Hadi bir sağdan bir soldan ya. Ne yapıyorsun?
Boş ver inelim.
<laughs>
<laughs> Yürüyerek devam ederiz.
Ya Allah Allah.
Ha? Hadi hayatım, ehliyetin var.
Zor değil ki. Hop. 2 saat buralar yürüyecek miydik bir de?
Ben yürürdüm.
Arabayla hızlı hızlı yanlaya yanlaya.
2 saat yürüyecek miyiz derken 2 saat benle gidecektim buralara.
Hop. Bak araba burada bitti.
Evet. Ne yapıyoruz?
Şu kutuya atlayacağız.
Oraya tutunamayız. Yaklaşmıyor mu?
Yaklaşacak. En üstteyken sadece zıplayacağız.
Hadi gelsene.
Çok erken atladın ya. Gelmesini bekleyeceğiz. Uzak. Tam dibimize kadar geliyor zaten.
Hayatım dibimizdeydi zaten, gidiyor ya. Sonra tekrar geri geliyor ya sevgilim.
Ben sana atla dediğimde atla. Bekle geliyor. Bekle. Atla. Zıpla şimdi üstünde. Bekle. Zıpla sol tarafa. Güzel. İleriye zıpla. Güzel. Sola. Süpersin. Sola bir daha. Karşıya şimdi. Gel. Tamam ben seni çekerim.
Hı.
Süper. Gel. Aman. Aman. <laughs>
Burası dönüyor mu?
Evet evet evet.
Nereye tırmanmaya çalışıyorsun? Bir bekle de bir parkuru görelim sevdiğim.
Dur. Bak şuna gel. Zıpla. Tamam. Şimdi ön üsttekine zıplayacağız. Zıpla. Gel.
Zıplarsan sevdiğim bir şey yapmıyorum ya.
Gel üste. O da olur. Çek beni. Çek beni. Beni çek.
Çekeyim.
Çek beni çabuk. Önce çabuk olmalısın.
Çekemiyorum ki.
Allah. <laughs> Ya. Hadi gel. Çık bunun üzerine. Tamam bekle. Şuraya atlayabiliyoruz mu? Aa, atlayabiliyoruz ya, gel.
Ben atlayamıyorum. Sen atlayabiliyorsun da.
Çektim. Gel. Geri git. <laughs> Gel gel gel.
<laughs>
<laughs> Şuradan bir üste. Zıpla oraya. Gel.
Beni çeker misin?
Bence şu anda baştan başlayalım.
Hayatım.
<laughs>
Hayatım hiç oralara buralara karıştırma. Gel. Nerede o?
Yok. Bak şuna zıplayacağız, tamam mı?
Şuna direkt atlamıyoruz.
Zıpla buna. Gel.
Şuna atlıyoruz işte.
Tamam güzel.
Oradan da şu üstte.
Hızlı. Gel.
Ay, hayatım diğer tarafa.
Zıpla hemen.
Çeker misin?
Çekeceğim.
Çekemiyorsun.
Gel. Gel geri geri gel. Zıpla hemen. Zıpla hemen.
Ya kameram çok aşağıda kaldı.
Boş ver aşağıya düş. Tamam boş ver aşağıya düş. Şimdi şey yap. Çekiyorum bak seni. Çekiyorum.
Bir şey yapamıyorum ki şu an.
Sağ sol yap.
Ha?
Heh. Bekle. Şu karşıya atlayacağız. Gel. Basit ya bu bize. Evet.
Ay.
Tamam güzel. Çektim ben seni.
Ben diğer tarafa gitmeye çalışıyorum. Bırak beni.
Dön. <laughs>
Hayatım ben ikili atlamak istiyorum ya.
Dön. Dön tırman. Güzel. Hadi gel.
Çok yumuşak gidiyorsun. Ben o kadar yumuşak atlayamıyorum.
Beni çek ne olur. <laughs> Düşmeyelim. Çek beni. Çek beni.
Ya ben çekemiyorum işte ya.
Tamam bak kutunun en arkasına zıplayınca ileri gitmene gerek yok. Geri gel biraz. Biraz geri gel. Tamam. Zıpla. Bak tekte. Çünkü fazla zıplıyor.
Bana taktiklerini öğretmiyorsun. Gel hayatım gel.
1, 2, 3. Evet. Geri gel biraz. 1, 2, 3.
Ay.
Güzel, bir şey yok. Bir şey yok. 1, 2, 3. Güzel. Geriden atla direkt.
Ay. Değişik şeyler yapıyoruz burada.
Evet.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Değil mi işte nazar değdiriyorsun. Bak dedim. <laughs> Deme dedim.
Süpersin. <laughs> Süpersin. Çok daha süpersin. Daha bundan daha süper olmayacaksa. Evet, süpersin. Haydi bismillah.
Bir dakika, nereye atlıyoruz ama?
<laughs> Gel gel.
Ben tam yukarıya bakıyordum.
Tamam. Şimdi buradan biraz doğaçlama gideceğiz. Bekle bir.
Atla gel. Gel gel. Karşıya.
Tamam, güzel.
Buraya. Ya hayatım ama bana yetişemiyorsun.
Tamam. Tamam, süper süper. Bir şekilde geçtik. Bu ne? Eyvah eyvah.
Ha, şurası mı açılıyor?
Tamam, orası açılıyor. Önce bir geri gel.
Bir şey yap. Çekil. Ne kadar sürede?
Bir daha basalım. Tamam gel. Deneyeceğiz. Koşuyoruz, tamam mı? 1, 2, 3.
Oo, biz böyle yapana kadar o gider ki.
Evet, olacak. <laughs>
O öyle gider ki.
Gel gel. Bekle şimdi. Atla sola. Bekle şimdi. <laughs> Dur dur, geri çıkacağız zaten, dur.
Ay. Ay.
Tamam, geri çıkacağız zaten. <laughs> Gelsene. Tamam. Evet.
Atlayalım işte sevdiğim.
Tamam, <laughs> atlayalım.
Gel.
Tamam, tutman lazım. Olsun. Tam düşmedik. Tam düşmedik. Gel hemen bu tarafına. Bir daha sağa geçeceğiz. Sağ tarafına gel.
Ya gel buraya. Burası değil mi?
Orası değil. Orasıymış lan, doğru.
Ya Allah Allah ya.
Bekle o zaman. Bak basacağım, hemen koşacağız, tamam mı? Ben basayım, sen devam et. Go.
Bu hızlı koşma vardı ya. Bu ikili koşmuyor mu? Ya gidiyor ki, gidiyor ki.
Hadi hadi.
Birimiz geçse yeterli ya.
Gel gel, geçeriz. Geçeriz. Daha bak kaybolmadı. Güzel.
Bize ek süre mi tanıdı, ne yaptı?
Evet. İşte bu. İşte bu. Demek ki az önce bastık ya. Bastıktan sonra sıfırlanmıyormuş. Evet. Helalsin. Bak 428 metre çıkmışız bak. Bize bence helal olsun yani.
Yapıyoruz böyle şeyler.
Şimdi şurada. Ay. Kaç saattir yayındayız? Bakayım.
Yayına bakacaktım. Sen nereye gidiyorsun ya?
Nereye gidiyor? Aa, ben burada kaldım.
Gel. Bir şey olmaz.
Taşın arasından çıktım, gördün mü? Nereden gidiyoruz?
Gel. Takip et beni.
Yarasalar var.
Takip et beni. Süpersin. 50 dakikada.
Shift'e mi bassak? Sen biraz yaşlısın ya.
<laughs>
Bu ne ya?
Gel.
Shift'le hızlı yüzebiliyor muyuz?
Yok. Yalnız mekan güzelmiş. Oley.
Çıkmıyor. Ha, çıkıyor.
Çıkacak inşallah bugün.
Hayatım bu yollar seni çok yordu be. Nefes nefese kaldın orada.
<laughs>
Yaşlandın.
Geldim. Hadi go.
Sol sağ.
Sağdan. Takip et beni.
Ne yapıyorsun?
Buradan.
Senin kafan <laughs> karışık ya.
<laughs> Ne yapacağımızı çözün.
Alzheimer mı oldun? Ne oldun?
Dur şu. Şurada bak tuşlar var. Zıpla buna.
Ne işe yaradı o şimdi?
Zıpla buna. Şurada da bir tane var. Karşıda. Gel. Gel şuna da basalım. Gel şimdi. Takip. Sen beni takip et ya.
Sen beni çek ya.
Gel. Takip et beni. Evet. Süpersin. Bastım. Aha açıldı ya boş. <laughs>